Merhaba arkadaşlar. Bugün BLOXD'DE iyi oynuyoruz. Ee, aylardır video çekmiyorum biliyorum. Belki hafta oldu, bilmiyorum. Neyse, e, çekmememin sebebi hayatımı yaşadım. Öyle yani. Eski facecam'i koymayacağım. Adam buraya geldi. Hayır. Hayır, beni görmedin. Hayır, beni görmedin. Hayır. Hayır. Ya. Ya vallahi şanssızlık ya. Benim yerimi belli ettiler ya. Neyse, yeni yere geçelim. Size taktik vereceğim BLOXD'DE. Şimdi yeni haritalar geldi. Biraz. Roblox yerine bunu oynuyorum. Roblox biliyorsunuz. Sağ olsun. Allah razı olsun. Yani normalde istesem basarım. Oynarım bir şekilde de uğraşamıyorum abi. Hani uğraşamıyorum. Ayrıca oradaki cam ne işe yarıyor? Neyse. <clears throat> Hadi başlayalım. Ya bu olun bence ya da bu olun. İkisi de çok güzel saklanma. Tavsiye ederim. Bakın en önemli şu. Aa, ben oldum. Tamam, çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Şimdi sizi bitireceğim. Üç tane de saklanalım. En son burada bir yere gidiyorlardı. Aha, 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 aha. Enayi. Bir kişi daha var sanırım. Yukarı. Ha, o zaman. O zaman ben. Hey, enayi, enayi, enayi. Dostum. Biri belli ya. Şimdi aslında Koştu mu? Dostum. O şurada biri var galiba. Ben de.
Demedim mi? Aa, bak buraya niye pusuya geçsek? Var ya anlamasalar bile var ya adamları ne kekleriz ha. Ya kazandık. Adam da yakalandı. Şimdi bir sonraki tura geçelim. Bir sonraki turda şimdi olayı anlatacağım. Tamam. Başka bir yere geldik. E, Town seçelim. Town genellikle güzel oluyor. Western'ı ben çok tercih etmiyorum. Şöyle göstereyim. Town güzel. E, Western kötü. Underwater da ortalama diyebiliriz. Hadi ben şuradan dışarı çıkabilseydim. Bir dakika, kaç kişiyiz? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Yani şu anlık iyi. sekiz oldu. dokuz desek. İyi, tamam artık bu. on, on. Tamam, bir kişi ayrıldı. Şimdi şuraya köşeye çöküyorsunuz, tamam mı? Bekliyorsunuz, milleti bir izliyorsunuz. Sonra tamam. Bunu aldık diyelim. Millete şey yapalım. Bir şeyler seçilsin. Seçilen seçilsin. Hop. Hayır. Hayır. Umarım görmemiştir. Dostum bu arada çok güzel yere saklandım. Enayiler. Fark etmiyorlar bile. Çok da güzel gelir. Abi enayi bunlar. Bunlar enayi dostum. Dur bakalım şimdi anlayacağız taktik ne kadar işe yarıyor. Hadi, hadi gel buraya. Gel gel. Hoş geldin. Bir tane kıpış. Dur sen karışma. Ah, ah onu buldum. Heh.
Kanka beta mısın sen? Vallahi beta bunlar abi. Var ya. Nasıl görünüyorum bilmiyorum ama. Bir dakika facecam'e Bu adam çıktı herhalde. Hayır çıkmış tamam. Şu an enayiler orada bak kırk sekiz. Koş koş. Git git buradan. Seni istemiyoruz. Bak gelme lan. Git gitti gitti adam gitti. Offline oldu. Yaptığımız taktiği gördünüz değil mi? Herkes vardı şu. Herkes bir bloğa dönüşüyor. Sonra ay adam orada. Abi yakalanıyorum gerizekalı. Gerizekalı. Ben neden ay şey yapıyorum? Hayır, hayır, hayır. Hayır, hayır. Çok güzel taktikti ama işte hani map'i bilen anlıyor abi. Bu sefer böyle taktik yapacağım. Aslında var ya şuraya çok da gidemedim. Ya buradan anlayamamaları lazım. Aa bak görüyorsunuz değil mi? Gör an hayır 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 hayır. Gelip de bana vurursan sen en <laughs> tamam tamam güzel. Bak adamın yaptığı taktik şu. Şuraya geldi tamam mı?
Şu an onunla uğraşıyorlar nasıl çıkacağız diye bak. Şu an diğerlerini boş verdiler, tamam mı? Şu an adamla uğraşıyorlar. sekiz kişiyiz, güzel. Ya bak. Heh, tamam. Dedim yani bana geliyorsan yuh ya. Abi adamın yerini belli ediyor ya. Adamın yerini. Ha? Beni yeni nefsi ya var ya. Siz bana şaka mısınız abi? Bekle lan sen. Bye bye. Gelme. Sen gel gel. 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 Ben diğerleri gibi değilim lan. Hop. <laughs> Yer miyim? Yer miyim? Dostum. Yer miyim? Sanki buralarda biri daha var. Neyse, yapacağımız şu an taktiği biliyoruz artık. Ha, burası böyleydi değil mi? Hop.
Hadi oğlum ya. Böyle. Oğlum böyle oyun oynanır. Aa, kesin içeride bir yerde. Oğlum lan niye? Kesin var ya buralarda. Aha vurdu. Vurdum vurdum vurdum. Bir şey vurdum, bir şey vurdum. Bir şey vurdum. Bir şey vurdum. Sensin değil mi? Hadi oğlum ya. Abi nerede? Ya adamın saklandığı yer bu arada çok güzel. Ben oraya giderim. Beni alın direkt yani. Direkt bu arada. Town'u seç. Kimse de yani yok gibi gibi gibi. Bir bakayım kaç dakika olmuş şey. on üç dakika olmuş. Hangi ara başladı, hangi ara bitti ya.